Hey, herkese selam arkadaşlar. Sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Arkadaşlar beraber e, size bugün birkaç ele atıp çimichangaların yani işte, e, Deadpool'un ikinci hafta görevlerinin nerede e, nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi hemen bizim mutlu mahalleye inmeyeceğiz tabii ki. E, dağlık bir yere ineceğim. Uzun zamandır atlamadım diye. Atlamadım ya arkadaşlar. E, karanlık sığınakları bulamadım. Şimdi inşallah bulacağım bir tane daha. Daha önce e, işte bayağıdır uğraşıyorum muhabbet almak için. yirmi yedi seviye oldum artık arkadaşlar. Bayağı çok görevim var. Evet, hala görevlerim var. Şöyle yapayım. Her gün Creative'de oynuyorum. Creative'de birkaç dakika zaten bir on beş dakika falan oynayınca size madalya geliyorum. beş bin T P veriyorum. Ben öyle öyle yapa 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 böyle gittim. Bayağı T P kaldım. Yani hiç görevlerimi de bozmadım. Öyle deneyebilirsiniz. Olmazsa da e, normal görev yaptım. Birkaç tane normal görev yaptım. Hemen gördüğünüz gibi evet on dört tane sandık aç görevimiz varmış. Güzel. Evet şimdi. Tamam. Evet arkadaşlar, arkaya, arkadaki küçük kuzenim oyun oynadığı için biraz sesli bir video olabilir. O yüzden ondan dolayı özür diliyorum. Ee, şimdi heh, bir tane daha mavi, e, mo, mavi pompalı pompiş. Pompiş iki tane chest vardır inşallah. Çünkü bana evet, oyun oynadıklarını şöyle özür dilerim şimdiden. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu güzel geçecek. İnşallah görevimi tamamlayacağım. Görevimi tamamlamam lazım. Evet, sandık yağmacısı e, e, yağmacı görevini alsam e, e, görevi diyorum. Ben buradan bayağı sandık açmam lazım arkadaşlar. Görevim on dört sandık bayağı büyük. Çıktı ve en sevdiğim A R'lerden bir tanesi çıktı. Ee, şimdi ben bir envanter düzenleyeyim. Sen git, sen de git. Sen kal, tamam. Tamam. Hayır, dağlık yere hiç kimse atlamadım be. Atlamış artık ya. Ben öylesine gibi. Dur şimdi olay çıkacak. Nazar değdi. Tamam sen de.
Arkadaşlar geldi. E, internet sorunu vardı. Onu düzelttim. İnşallah düzelir. Çok kasmaya başladı. Size yansıyor mu bilmiyorum. iki dakika geç geliyor da olabilir. Uf, en sevdiğim. Kalkan mı? Aynen kalkan. Al, yok mu kalkanımız be? Kalkan çıktı mı görmedim hiç ama. Tamam şimdi artık alayım. Evet, internet giderek kötüleşti. Evet arkadaşlar, eskiden şurada şey olurdu. Çam ağacı. İkinci sezonda. Yani ikinci böl- birinci sezonda yani. İkinci bölüm, aha bir adam var. Bot değil çünkü ben yirmi yedi seviyorum. Ve adam yok adam adam. Bakıyorum hala yok. Hı. Dört kişi kalmış vay be. Arkadan mı be? Arkalama be.
Harita arkasında gördüğünüz gibi herkes arkacı bir şekilde oynuyor. Gördüm affetmiyor da. Ben zaten öleceğim. Öldüm. Evet arkadaşlar, e, şimdi hemen ben size nasıl yapacağınızı göstereyim. Hemen lobiye dönelim. Evet arkadaşlar. Lobiye döndüğümüz an e, ha alev kırmızısı mı? Ben seviye mi atladım? Ha yirmi sekiz seviye olmuşum. Alev kırmızısı, ben bunu şey, hangi silah? F. Yok, buna Feda'ya yakışıyor da. Bak bu güzel. Buna alev kırmızısı yakışır. Yani iki tane çok benzer var baksanıza. Ha bak bu komple her şey siyah yapıyor. Ha tamam. Daha iyi. Ee, şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere e, e, Deadpool ikinci, ikinci e, ha, Deadpool'umuz bu arada burada işini hallediyor. Yine wait password yazıyor arkadaşlar. Hemen wait password. Bak süt kutusunu bul diyor. Süt kutusunu hemen bulalım. Süt kutusu direkt burada zaten pisporun üzerinde. Ve Chimichang e, e, Chimichang merkezin merkezin etrafındaki Chimichangaları, Deadpool'un Chimichangalarını bul. Şimdi arkadaşlar Chimichangalar ne ve nasıl bir şey? Chimichangalar e, Deadpool'un en sevdiği yemek e, Chimichanga diye bir sözü vardır. Deadpool Chimichangası diye bir sözü vardır. Film izlediyseniz belki bilirsiniz. Chimichangalar bu bak şu kabum yazan şurada. Şuradaki yazan yerde şura, şuraların bir yerde. Tehlikeli kedinin şurasında falan. Şuralarında falan. Ee, ve e, yükseltme mağarasında da var. üç tane var bunlardan. Ve şu e, masayla aynı renk olan şeyin yerinde yerinde duruyor. Masa şey yani rafı, rafı aynı renk ya şapka. İşte orada bulunuyor. Ajanlarda da arkadaşlar İzban Dut, yani İzban dediğim. İzban şu kahvesi var ya, şuralarda bir yerlerde bulunuyor. İnşallah sesim geliyordur size. Ee, arkadaşlar. Bence İzban Dut çok iyi. İyi bir karakter. Bu sezonun en sevdiğim karakter. Abi ödüm koptu ya. Kişinin seçebildiği karanlık, aydınlık. Evet arkadaşlar. Ee, gibi arkadaşlar bu arada bu yeni gerçekten çok efsane ben. Duyun kabum diye.
yirmi gibi abone. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben yirmi sezondan beri oynuyorum. Ve yeni bir başlangıç kit almayı düşünüyorum. Arkadaşlar video, kanala abone olmayı, e, kanala abone olmayı, e, videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, emeğime saygı bir like atarsınız inşallah. Herkese görüşürüz diyorum. Bay bay.